Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün de soru cevap videosu çekeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle evet.
<laughs> Ben Helin.
Ben de Azra, zaten beni tanıyorsunuz.
Görmemiş olabilir. Aynen. Beni görmediniz zaten.
Bugün babaannemlerin evindeyiz şu an.
Aynen.
Kuzenimle video çekelim dedik.
Şu an. Aynen. Şimdi soru cevap videosu çekeceğiz. Ben dedim ki soru cevap videosu çekelim.
Evet.
O da tamam dedi. Sorularımız burada hazır. Üstünü çizmiştik. Video kesildi. Ama ben buradan okuyabilirim. Neyse hadi başlayalım mı?
Hı. Tamam.
Tamam. Soyadın ne?
Ekmekçi.
Tamam.
Bilmeyenler için.
En sevdiğin erkek ismi ve kız ismi.
Selen.
Tamam. Bir yemek olmak isteseydin bu yemek ne olurdu?
Ben yemek almak istemiyorum. Az önce de sana <laughs> söylemiştim.
<laughs> Peki neden?
Yani insanın içine gireceğiz. Ondan sonra da affedersiniz ama <laughs>
Tuvalette çıkacağız. Yani.
hayatımı öyle devam ettirmek istemiyorum.
Evet. <laughs> Sonra şifon neydi?
<laughs>
Sifon çekeceğiz. Ay.
Susar mısın lütfen, iğrenç. Hadi devam. Hadi.
Dur. En sevdiğin yemekler.
Mantı tabii ki.
Belli.
Ayran aşı çorbası ve ızgara köfte ve et. Bayılırım.
Tamam.
Çok güzel.
En sevdiğin içecekler.
Milkshake, portakal suyu ve kahve.
Ayran.
Latte.
Ha doğru tamam. Nerede yaşıyorsun? İl.
Sakarya Hendek.
Tamam. Sakarya Hendek mi deniliyor?
Yani başka ne diyeyim? Yok istersen bir de açık adres mahalle vereyim.
<laughs> Olur. Versene.
He, sonra evime hücum etsinler.
Evet. <laughs> Neyse. En sevdiğin
Düşünsene sabah. Heh.
dur bakayım. En sevdiğin renk.
Mor.
Peki en sevdiğin tatlı?
Şimdi çilekli çikolata parçacıklı pasta, sufle ve soğuk baklava.
Meşhur. Hı hı, benimki de.
Çok güzel ya. Çok soğuk baklava bazı yerler çok güzel yapıyor.
En sevdiğin meyve.
Meyve, ananas, erik ve karpuz.
Hobilerin neler? Yani korktuğun şeyler.
Fobi o, fobi.
Ha fobi. Fobilerin neler?
Yüksekten düşmek, yani yükseğe çıkmak.
Doğal afetlerden.
Ondan sonra bir de asansör düşmesi.
Tamam. Asansörde kalmaktı herhalde.
Evet.
Peki hobilerin neler?
Resim çizmek, müzik dinlemek, şarkı söylemek.
Tamam.
Ha, bir de yüzmek.
Doğru. Şimdi müzik, <laughs> müzik onu söyledik.
Hı.
Favorilerin. Nerelisin?
Muşlu.
Muş merkez.
Annem yani babam Muşlu. Annem Erzurumlu. Ben de Muşluyum yani. Bir sınıftaki bir arkadaşım demişti ki "Oo sen karlar kraliçesi olmuşsun" dedi.
Yani
İki tarafta soğuk yani.
babam diyorum. Dedem şey dedi. Biz Muş merkezliymişiz.
Ha, onu bilmiyordum bak.
Biz, sen, ben falan.
Tam onu bilmiyordum bak.
En sevdiğin oyun.
Saklambaç.
Tamam.
Ama internet üzerine yani şeyden böyle telefondan ben şey oynamayı seviyorum. Bir tane pasta yapma oyunu var, çok güzel.
Tamam. Hangi okula gidiyorsun ve hangi sınıf?
Atike Hanım Ortaokulu ve 6. sınıf 6D.
Tamam. En sevdiğin kuzeninin adı?
Yani kuzenim değil de kuzenlerimi çok seviyorum arkadaşlar. Zaten 27-28 tane kuzenim var. Hangi birini sevmiyorum diyeyim ya yani. Ama yani en çok eğlendiğim iki kuzenim var. Helin Su ve Nazar.
Ben. Helin Su.
Evet.
Neyse.
Bu arada sen niye Helin diyorsun ki?
Ha.
Helin Su değil mi adın?
Evet. De bilmiyorum ki öyle alıştım. Babam bana Helin adını koymuş. Annem de Su adını koymuş. Helin Su.
Ha.
O yüzden. Neyse.
Ne oluyor? <laughs> Deprem oluyor.
Rüzgar var ya. Kanka sus, korkuyorum.
Neden?
Depremden ben çok korkarım.
Aa.
Ha dur. Do değil. Linçlere karşı ne hissediyorsun?
Kötü.
Tamam. İçindeki hislerin ne böyle?
Yani. Eğer çok ağır bir şey değilse takmam ama böyle yani hakaret sayılacak şeyler, mal tarzı yorumlar yapanlar var.
Argo kelimeler, küfürler.
Onlara çok sinirim bozuluyor ve çok ters bir şekilde cevap verebiliyorum.
Hı.
Yani bir anda kırıcı olabilirim. Eğer öyle şeye karşı.
Tamam. Hiç kötü yorum aldın mı? Ve bu yorum neydi?
Tabii ki, tabii ki çok.
Bir tane anlatmıştın, onu anlat bence.
Primci yazan var. Ondan sonra yani prim yapmıyorum bence yani.
Hani emojiyi alta koymuştun ya.
Ha, arkadaşlar bir tane ben böyle emoji videoları çekiyorum.
Onu anlat.
Emoji bulma videosu vardı shorts'ta. Bir tane onu çekmiştim. Ondan sonra birisi de yazmış ki emojiyi altta küçük noktadan az koymuşsun. Sıfır zekalı falan gibi bir şey yazmış yani.
0 IQ.
Pardon da sen benim zekamı o emoji videosuyla şey yapamazsın ki yani, benim zekamdan sana ne?
Beyninin içinde değilsin ki.
Yani öyle ders notlarımı falan bilmiyorsun.
Nereden yaşıyorsun?
Nasıl bir hayat yaşadığımı bilmiyorsun. Neye çözüm getirdiğimi bilmiyorsun.
Neyse tamam, soruyu geçelim. 3 dilek hakkın olsaydı bu ne olurdu?
Zengin olmak, ünlü olmak. Yani zengin ve ünlü olmak, ailemin ve benim çok sağlıklı olmam ve çok...
3 tane söyledin.
Hayır.
Bitti. 3 tane söyledin.
Şöyle değil, zengin ünlü olmak.
Ha, ama ikisi de 2 tane oluyor bu.
Aa, birli.
Ne?
Bir.
Tamam.
Ondan sonra Ailemin çok sağlıklı, çok ama çok sağlıklı olması ve üçüncü olarak da çok güzel bir hayat yaşayayım yani.
Tamam. Issız bir adaya düşseydin yanına alacağın 5 şey ne olurdu?
<laughs> Bir evim. <laughs>
<laughs> Evini nasıl götüreceksin? Onu merak ediyorum.
Bir tane de marketi alırdım yanıma. <laughs> Annem, babam ve abim.
Tamam. <laughs> Düşüyorum. Bu ne? Burcun ne?
Koç.
Oğlak. Ha, o. Baran hocamla karıştırdım. Uğurlu sayın ne?
Uğurlu sayım galiba 2 ya da 3 diye tam hatırlamıyorum.
Uğurlu harfi.
Onu bilmiyorum.
Tamam. Değer verdiğin 5 şey. En çok değer verdiğin 5 şey nedir?
En çok değer verdiğim 5 şey.
<clears throat>
Ailem, arkadaşlarım, akrabalarım, tabii ki kendim <laughs> ve
<laughs> Evet. Ders notlarını demiştin sen.
bir ara onu da demiştim evet ama 5 değil onlar 6'ya giriyor. Çünkü YouTube kanalıma ve takipçilerime aşırı önem veriyorum. Aynı zamanda benim bir kesin arkadaşlar YouTube kanalım kapanma tehlikesi geçirmişti. Ben o zaman resmen oturup ağlamıştım gözlerim şişene kadar.
Gerçekten mi?
Evet cidden.
Neden peki?
Ya kapanma sorunu yaşla ilgiliydi. O yüzden.
Ama aslında büyüksün. Yani onun üstünde bir yaşı var.
Evet. Neyse hadi devam edelim.
Tamam. Şey.
Ne oldu kız? <laughs>
Görme engelli olduğun için dalga geçenler oldu mu?
Evet. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa ben %95 görme engelliyim. Evet dalga geçenler oldu. Hem de çok.
Bence bu bir kusur değil. Görme engelli olan bu bir.
Yani dalga geçenler değil de şöyle körsün falan diye diyenler olmadı ama bir keresinde bir olayı anlatacağım şimdi size.
Hı hı.
Ben İzmir'deydim. Kuzenim var Nazar diye bir.
Hı hı.
Onunla bir keresinde dışarı çıkmış elimize dondurma almıştık, yiyorduk. Benim de üzerimde siyah bir etek vardı. O dondurma Twister'dı arkadaşlar, reklam olmasın ama hani çubukta ya onlar. Üstüme damlamıştı. Ondan sonra oradaki iki kız da bana gülmüştü zaten. Hani görseydim onu pek damlatmazdım da. Hani o yüzden kızlar gülmüşlerdi bana bir de o yüzden. Ondan sonra ben de çok sinirlenmiştim.
Hı hı.
Kuzenimi çağırdım. Hesap soracağız dedim. Gelmedi. Ondan sonra bir tane kuzenim vardı benim başka.
Hı hı.
Onlar da daha yeni gelmişti. Teyzemler falan. O da dedi ki göster döveriz dedi.
Neyse.
<laughs> Öyle bir anım vardı. <laughs>
En sevdiğin ders ve sınav notların. En sevdiğin ders ne?
Matematik ve beden.
Peki sınav notların?
Bir tane sor mesela.
Mesela matematik, seçmeli,
100. O da 100.
Türkçe,
O 90'lardaydı galiba, tam hatırlamıyorum notumu.
yabancı dil.
85.
Ya 50'nin altında bir notun yok değil mi? 50'nin üstünde mi? Yok. 70'in altında bir notun var mı?
Var. 65.
Bir tek o mu?
Aslında 65 ama hoca herkese 10 puan ekliyordu sosyalde. O yüzden 75 almıştım. <laughs> Öyle yani.
Peki ileride olmak istediğin meslek hangisi?
Doktor, öğretmen veya avukat. 3 tane seçeneğim var. Artık hangisini tutturabilirsen.
Tamam. En sevdiğin dondurma türü?
Çilekli ve çikolatalı. Devam edelim.
Tamam.
<laughs>
Ben aslında hepsini seviyorum.
Evet, hepsi güzel aslında ya.
Beni yüzde kaç seviyorsun?
%100. Ama herkes yani mükemmel değildir bence. Ona katılıyorum yani.
Tamam. Telefon markan ne?
iPhone. iPhone 7 Plus.
Tamam. Sorular bu kadar. Bu kadardı yani.
Bu kadar mı? Eklemek istediğim bir şey var mı? Soru.
Eklemek istediğim şey var mı? Şu anlık yok.
Okey o zaman. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Burada 1500 abone olmuşuz. Bu yüzden sizlere çok
1500 oldun mu?
1500 abone.
Tamam.
1500 abone olmuşum. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun daha sonuna geldik. Başka videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.